At bana, ben alayım.
Bu gidiyor dayı. Ha, attığım gibi al şunu, gidiyor bu.
Alamıyorum.
Demek ki öyle değil. Demek ki sıkıntı büyük. Ne oluyor lan? Buraya gelince level bitiyor.
Tamam, burada asansör gibi bir şey var mesela belki. Ya abi ben anladım ya.
Asansör mü kapı mı?
Bu map çok troll. Tamam, ben buldum.
Beni de sen geri zekalısın. Ben bir saniyemi aldım.
Hayır. Hayır. Nerede olduğunu anlasan. Görsen.
Bu ne lan? Burası tam bir zenci mekanı.
Ya kendimi de geliyor ya, o da çok garip.
Ne oluyor oğlum? Burada bir şeyler yaptın sen galiba ya da ben mi yaptım?
Evet sen ben yap. Aa, burada tırmanmalık bir yerler var. Aa,
Bir şey becerdim, sen de becer. Oo. Nereye? Buraya, buraya mı? O tamam, ben artık burada kilitliyim Bartu. Mahkumum ben burada. Aç beni.
bir şey bulursam açayım hacım. Yok ki. Sen ha zıplama şeyini atacaksın oğlum bana. Beni zıplatacaksın bak gel.
Ne zıplama şey. Ha, ne?
Şurada senin zıplama şeyi var.
Tam da ben gidemiyorum oraya yavrucuğum.
Harit map'in üstüne falan bak. Çatıda delikler oluyor.
Oğlum. <laughs> Bak şimdi bak.
Orada da bir şeyler var. Beni fırlatacaksın.
Ona
Beni zıplatacaksın. Atacaksın onu bana, ben zıplayacağım.
ha.
Evet.
Ama amına.
Heh. <laughs> Bak bu kadar. Bu ne? Aa, çizgilerin üstünden mi yürüyeceğiz?
Ben nereye yürüyeceğim? Ben bir yere yürüyeyim.
O.
Oh.
He, duvarmış bunlar, tamam.
Yeminle bu sefer burada boşluk bulamadım ben.
Yo.
Ananı s**. Aşağıdan
Ben bir şeyler yapıyorum da nasıl yapıyorum anlamadım.
zaten izin vermeyecek ona büyük ihtimal.
Ben bir türlü geldim buraya, nasıl geldim? <laughs> Ben sana bir şey yaptım galiba.
Yok, benim şuraya çıkmam lazım ama
Ben bir şey çevirdim. Bir daha çevirebiliyorum.
ben girmelik
Açmalık bir şey yok yani.
yapacağım.
Mesela ben bir körüm.
Buradaki musluğu.